Kanka Sarıköy yumurtası yemin ederim bak.
Ama bak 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 mimiklere bak. Çok iyi yapıyor bak. Gözleri patlıyor. Sanki bir şey önüne gelmiş gibi yavaştan tam o rütbeye bakıyor ve bir anda yarrak beyler.
Emo sen niye?
Beyler yarrak çıktı ekrana.
Burada öpüşseniz daha güzel olur.
Hadi bakalım.
Kanka bir geldi karanlıkta gözleri parlıyor. Yapışacaktım yani.
Ee, YouTube. Vallahi çok canımı sıkmaya başladınız ha. Bak ne bu abone sayısı ne bir şey artıyor.
Kavgalı kanka Eray bu
Vallahi anlamadım bu
Bu kaşar ne yapıyor ya burada?
YouTube nereye izleniyor?
Oha.
<laughs>
Fnatic maçına, daha doğrusu FUT maçına geçmeyi bekliyoruz. Altta da bir şeyler yazıyor ama.
Nida yazıyor Nida.
Kapıcı Veysel dedi Veysel.
Fıtıcım mı yazdı?
Kesinlikle konuşulması gereken şeyler var pratikte. Yani biraz karşılaşmaya girişte e, özellikle Haven için konuşuyorum.
Kalite tecavüz.
Aha. O mal oğlu mal yazanı şimdi izlesin. Mal oğlu mal yazan izlesin. Evet. Belki de salağım.
Atıyorum.
Sabaha
Baran sen buna niye kadar patladın ya amına koyayım?
kadar uğraşsan ayağını yalamaz.
Hadi. Ne biçim köpeksin sen ya?
Doğru konuş lan.
Köpek yalar.
Anan yalar.
Yalamaz.
Hey.
Ya ne diyor?
Ya ne senin anan da sikişti her.
Her herkesin annesi sikişti de kardeşim yalamadı.
Ya böyle bu ya ya ya. Ya bu ya.
Senin anan sikişiyor.
Son olarak tavandan gelen rastgele sesler de ücrete dahil. Odada sesler duyuyordum, meğerse tavanda rakun varmış.
Ya Kemal sikeceğim ama bak.
Oğlum şeyden de yani Rakun Kemal'e benziyor ya chat. Onu anladınız değil mi siz o şakayı? Hani Kemal. Allah'ım yarabbim.
Oğlum Ataberk abi niye var?
Orospu çocuğu. Sen adama sen
Ataberk abi var ya seni sikecek ha.
Sen Ataberk Doğan'ı niye mezettin lan? Terbiyesiz herif.
Devam. Ya arkadaşlar bu adam benim e, abim ve arkadaşım değil mi? Ben bu abim arkadaşımla uğraşabilirim ya.
Baban yaşında lan adam.
Bir değil adamla adamlar farklı bir değil ortam var. Millete
Amına koyayım kokoreç
Gerizekalı.
Ya niye bunu attın şimdi ya?
Abi vallahi ben sakasını yaptım da sen orada malzeme çıkarırsın ondan dolayı yaptım.
Ne zaman biliyorsun ya?
Güzel video olmuş Timli ama bir daha abine şaka maka yaparsan aklını alırım senin bak. Biri geliyor, biri geliyor.
Kemal ne yaptı?
Salak ya.
C C yapmışsın Kemal.
Oo.
Asayı.
Ben bir şey soracağım.
Yıllardır Reis oyna şöyle Reis görmedim lan senden bir kere bile.
Sana izleteceğimi söz veriyorum ama kanka bu adam yedi yirmi dört bu oyunu oynayıp bu adam nasıl bu kadar kötü oynayabiliyor? Bana bunu söyle.
Eray sen de Şizo gibi oynuyorsun ama.
Bana sadece bir sorunun cevabını ver.
Ben size... Evet.
Bu adam niye kötü oynuyor?
İşte ben de onu sana soruyorum. Bu adam rezil rüsva oynuyor.
Ben de sordum. Ama benim sorum daha ileri bir soru. Niye?
Bilmiyorum. Demek ki yeteneksiz adam yedi yirmi dört oynuyor.
kanka, Bence bu adam bir şey diyeyim, ben Sinjo'yu izledim, iyi oynuyor kanka.
Oynamıyor kanka. Rezil gibi oynuyor. Sinjo'yu şu an götünden sikerim mesela. bire bir bir ve birde.
Kanka bir şey bunu demeyecektin.
Sikerim.
Aşkın kabahati yok, sevmeseydin keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah.
Ama hayır demek yok ha Kemal.
Demek yok.
Bak tamam, ben o ben ben onun olduğu ortamda olmam demek yok ha.
Soktu çıkarttı demek yok ha.
Lan mal mısın şimdiye kadar kime demişim ama.
Hype kanka. Kapattım.
Aa.
Allah Allah.
Kemal o yüzden gelmiyor Pro Club'a. E drama var. Onurcan nerede amına koyayım, görmemiş bunu.
Ya dayı ayıp oluyor ya.
Yani çakışıyoruz öyle. Hani üç dört kişi aynı anda çakışmadığı sürece iki kişi çakışabiliyor.
Allah Allah.
Yapacak bir şey yok, sıkıntı yok. Ne?
Nerede? İlk sekste erkeğin de canı acır mı? Yani acır. O da götten yiyorsa acır yani. Ne bileyim amına koyayım yani.
Hayırlı akşamların olsun kardeşim.
Hayırlı akşamlar kardeş. Ben nerede okudum biliyor musun?
Nerede okudun?
Endüstri meslek.
Hi guys, how are you? Siktir git amına koyayım, ne diyorsun sabah sabah ya? Müslüman mısın? Hayır tabii ki de. Allahu Ekber.
Adam bugün nasılsınız?
Allah Allahu Ekber.
Adam bugün nasılsınız?
Allahu Ekber. Abi Allah'ın gücü ya. Yemin ediyorum Allah'ın gücü.
Tek eliyle yapar mısın kalp?
Kanka,
Oğlum yapabilen var mı lan?
Bu aralar Levent abiye fena sardım. Ben bu aralar çok Devo izliyorum. Kanka ne oldu biliyor musun? Kanalda yirmi beş kişiye sap atan adamı banladı chatinden.
Niye?
Evet.
Adama dedi ki Ya dedi bak dedi arkadaşlar sabdan dedi biz az para kazanıyoruz.
yasak.
Rica ediyorum bak bit falan atın. Onların üzerine hem şaka da yaparsın, yayını güzelleştirirsin ya da donate at, hepsi bana gelsin dedi. Onun yerine bunu yapma dedi. Adam gitti bir tane daha yirmi beş attı. <laughs> Şey diyor. Sen bir geri zekalısın, sen aptalsın, seni banlıyorum dedi. Banladı Kanka adamı.
Doğru demiş. Vallahi doğru demiş. Twitch para kazanıyor oğlum.
Vallahi banladı.
Vallahi doğru söylüyor. Twitch para kazanıyor.
Mantıklı. Ve adam random birkaç geri zekalıyı dedi çete katıyorsun dedi. Kattığın içinde dedi yani daha da toksikler oluşuyor. Ben mantıklı buldum ya. Ben de mi banlasam diye düşünüyorum acaba.
Oha, çok mantıklı
Ya abi şundan dolayı chat. Bak şundan dolayı mantıklı diyorum. Destek olmak istiyorsanız gerçekten şu an ya bit at, atın bence ya da nasıl derler donate atın.
<clears throat>
Ben artık yani nasıl derler abonelik mabonelik bir anlamı kalmadı ki Twitch'te. Siktiler anasını ya, siktiler anasını siktiler ya.
Bana geldi ya kanka.
Baran espri
Bana da çok çok epik bir mantık bu arada. Hoşuma gitti.
Vallahi billahi.
Abi bu Twitch'in düzelmesi lazım. Türkiye tarafında biri yok, biri yok. Konuşacağımız, sohbet edeceğimiz biri yok Twitch'te ya. Benim kanalımın reklam gelirini çaldılar. Sizin ee, haberiniz, haberiniz yok amına koyayım ya. Ka- Kanka bana geçen ay para yattı, tamam mı?
Kanalın reklam gelirini mi çaldılar?
Twitch reklam geliri e, vardı. Amına koyayım. Twitch reklam geliri yok. Gelmemiş Twitch reklam geliri. Para yok. Twitch ulan zaten bir Twitch reklam gelirinden para kazanıyorduk. O da gelmemiş amına koyayım. Nerede para bilmiyorum. Kimle iletişim kuracağımı da bilmiyorum.
Orospu çocuğu uçan yarak yazıyorsun.
Ne yapacağız bilmiyorum ya. Vallahi billahi. Tüh mü? Tamam ben de yayın açmadığım zaman o zaman ben de göreceğim size.
Tüh ya. Eray abim bugün bir tane altın kaplama hamburgeri eksik yedi. Ananı sikeyim, ne yapacağım şimdi?
Nasıl olabilir ki amına koyayım ya?
Abi bu ne kurban olayım Sercan. <laughs> What's up mother fucker? You understand motherfucker?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Hasta ya, hasta.
Oğlum ben, ben rahatsızım amına koyayım, alo. Oğlum beni Ebo hastaneye alacaklar. Ebo yardım et Ebo.
Bir şey yok dedi.
<laughs> Bu ne ya, ben böyle bir şey yaptım hatırlamıyorum bile amına koyayım.
Kanka seni amına götürelim.
Bir, bir sebep varsa okey ama yani sebep yok.
Adam yarrak atmış chatime.
Yo değil ki o.
Değil ki.
Ne o?
Gülen yüz kafasında da
Aa, ben onu hep o zaman şey zannediyorum.
Arkadaşlar bu kız yıllardır bekar yani.
Ya siktir git Çağrı ya. Ne alakası? Batuhan gülme öyle. Ya.
Bütün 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 kara bulutlar tepeme üşüştü biliyor musunuz? Hava muhalefeti sebebiyle içeriye girmeyelim biz.
Oğlum Pikuy ne zayıflamış lan.
Evet.
Maşallah vallahi billahi.
Sen kaldın Eray.
Bir, bir, bir ben kaldım ya harbiden. Herkes zayıfladı ya.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Yayınları bırakan herkes keyfi yerinde vallahi ya.
Ben de mi bıraksam ya kanka?
Yok kanka sen şişko.
Yok.
Ben bırakıyorum arkadaşlar. Bir iki üç ay bırakıp ondan sonra kilo verip geri geleceğim. Tamam.
Kızcı izin vermez ki amına koyayım.
Hayır.
Obez hayatı diye yorumladım.
Sebebiyle içeriye girmekten iyidir öyle düşünmek lazım.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar, suçu sosyalmakmış öğrendiğin kadar.
Niye bu kadar mutlu oldun?
O hoşuna gitmiş ya.
Bir şey olmaz, satarsın, içeridekini satarsın.
Ananı sikeyim.
Ne?
Canan dört kardeş. Bir kardeşin adı La, bir kardeşin adı Lo, bir kardeşin adı Lö. Diğerinin adı ne?
Ne bileyim.
Eray durdur cevap ver. Ya.
Ettim. Dostum seni bekliyorum.
Kanka ev çıkmış.
Tek yarıkta tek çizgi.
Timna. Bak şimdi aklıma bir şey geldi. Bu Emir'in arkasına Ezel şarkısı koymuşsun ya. Bu amcın hep arkasına Ezel şarkısı koysana. Yarın bir gün bunu terörist diye şey yaparız. Tamam mı? Bunu al. Bunu güzel olmuş bak. Bu fikrin nereden aklına geldiyse iyi olmuş. Onu ayarla. Hep böyle yap. Bunu böyle devam et yani.
Elde etmiştik. Dolayısıyla iki yarıkta iki çizgi elde ederiz, öyle değil mi?
Evet.
Hayır.
Evet.
Normal videoya benziyor linkten. Bakayım bir. Lan! Bana virüs atmış. Bu virüs mü? Bu virüs mü?
Aynen,
Euro sen bilirsin.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Ne? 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 Ne?
Ney deyip durma lan, ney deyip zurna. Espri nasıl ha? Yaratıcılık değil değil mi?
Abi bu akımın kralı şu videodur. Herkes dalgasına bakacak.
Bak.
Bel anan.
Eskiden abonelerini daha çok severdin mi? Hanginizi sevdim bugüne kadar? Nasıl bir yalan bu amına koyayım ya? Hanginizi sevdim? Bana biri de desin ki abi sen beni seviyordun desin. Uuu yayıncı mı zannettiniz? Sizleri
Ebo fake hesaplar açıp Şükrü abi trolleyek mi bir ara?
Kanka ben Şükrü abi ben trollemek istemiyorum bu adamı. Zaten ben çok sinirli biri olduğunu düşünüyorum ya.
Yok lan Şükrü abi öyle değil. Şükrü abi ama tahammül edemiyor bazen bu tarz olaylara. O benim hoşuma gidiyor mesela.
Çok özledim. Yayın yapmayı çok seviyorum. Siz de beni özlediniz mi? Sırf unutulmama korkusu. Ulan bir
Oğlum kimi sallıyor acaba lan?
Ben kendi kendime diss yedim şu an.
Kanka ben T F T oynarken Şükrü abiyi izliyordum. Ee, Kyle oynayan orospu çocuğudur dedi. T F T'yi sildim. Kyle oynuyordum o
haftadır Alaçatı'da geziyorum amına koyayım. Yayın açsam gelirler mi? Dur bir story atayım. Sizi çok özledim. Uzun zamandır yayın açamıyordum.
Sapla abi! Abi sapla!
Biliyoruz ama devam edecek şimdi. Moş
Alır alır Moj alır. Nice oğlum.
Vurdu ama.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Devam.
Çözdü mü lan?
Benim kasa çıkacak, Ferit abinin kasa çıkacak, Çağrı'nın kasa çıkacak.
aynen, Aynen.
Ebo kasası çıkacak. Ere bile bile yanma
ah
ah
yüreğim.
Ne olur gitme böyle, tekrar söyle, vazgeçtin mi benden yine, alışkın değilim sevilmeye.
Lan nasıl öldünüz iki dakika?
Parçalandım, parçalandım.
I think the girls with their nails done now.